Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Dün Türkiye için tam anlamıyla tarihi bir gün yaşadık, tarihi bir an yaşadık, kırılma anlarına şahit olduk, gelgitler yaşadık, tansiyon yükseldi, düştü, belirsizlikler oluştu ve uzun zamandır cevaplanmasını beklediğimiz o soru cevaplandı. Önümüzdeki seçimlerde Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Ama tek başına Kemal Kılıçdaroğlu olmayacak. Bir yanında Ekrem İmamoğlu, bir yanında da Mansur Yavaş olacak. Bununla birlikte Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin liderleri de seçim kazanıldığı takdirde Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklar. Yani bir ortak akılla, bir istişare mekanizmasıyla yürütülecek bütün işler. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak ama tek başına hükmetmeyecek. Yani bir tek adam rejimi görmeyeceğiz yine. Etrafında iş bölümü yapabileceği, dayanışma içinde ülkeyi yönetebileceği ve kendi uzmanlık alanlarına göre fikir danışabileceği bir ortak akıl, bir istişare mekanizması olacak. Buna çok ihtiyacımız var. Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var. Türkiye'nin kuvvetler ayrılığına ihtiyacı var. Hiç kimseye bu kadar yetki verilemez, verilmemelidir. Bunun acısını şu anda hep beraber yaşıyoruz. Bunun felaketini yaşıyoruz. Bunun zararlarını hep beraber görüyoruz sevgili izleyenler. Ve nihayetinde ortaya çıkan bir fotoğraf. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la birlikte insanların karşısına çıktı. Önce Saadet Partisi'nde bir toplantı düzenlendi. Temel Karamollaoğlu ilan etti Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı, ortak Cumhurbaşkanı adayı olduğunu. Sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu önce orada kısa bir konuşma yaptı. Sonra C H P Genel Merkezi'nde yine kısa bir konuşma yaptı. İyi bir konuşma yaptı. Güzel bir konuşma yaptı. Kapsayıcı, kucaklayıcı, umut verici, pozitif bir konuşma yaptı. Eksikler var mıdır? Tabii ki vardır. Konuşmanın şurasında şu olsaydı, burasında bu olsaydı, şundan da bahsetseydi denilecek. Evet, birçok nokta olabilir. Hangi açıdan baktığınızla alakalı. Ama nihayetinde artık bu bir serüven. Yeni başladılar, yola daha yeni çıktı Kemal Kılıçdaroğlu ve önümüzdeki süreçte birçok konuşma yapacak, birçok konuya değinecek. Ve Kemal Kılıçdaroğlu bunun öncesinde de birçok konuya değindi zaten. Evet, Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye bir soru işareti vardı. Farklı beklentisi olanlar, farklı isimlerin aday olmasını isteyenler de vardı. Ama genel olarak insanlar ya Mansur Yavaş diyorlardı, ya Ekrem İmamoğlu diyorlardı ya da Kemal Kılıçdaroğlu diyorlardı. Şu an çoğunluğun gönlü olmuş gibi görünüyor bu fotoğrafta. Üçü bir arada bir adaylık serüveni göreceğiz, bir mücadele göreceğiz. Sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadarki serüvenine baktığımızda birçok şeyi düzeltmeye çalıştığını, birçok şeyi tamir etmeye çalıştığını görüyoruz. Belki de gerçekten o fıtratıyla, karakteriyle Cumhurbaşkanlığı makamı için en uygun isim olabilir. İleriye dönük söylüyorum bunu. Yani Erdoğan'ın elindeki o büyük güç, yetki, bundan bahsetmiyorum. Onun en kısa sürede dağıtılması gerekiyor zaten. Demokratik bir devletin bütün kurumlarının işleyebilmesi için onun en doğru şekilde, en doğru zamanda dağıtılması gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakkını teslim etmek zorundayız. Yerel seçimlerden önce başlayan, sonrasında da yükselerek devam eden iyi bir performansı var. Yer yer hatalar yaptı, yer yer yanlış tercihlerde bulundu. Ama bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda C H P'nin kimliğini, imajını değiştirdi.
Eski C H P'yi, on beş yirmi yıl önceki C H P'yi düşünün ve şimdiki C H P'yi düşünün. Özgürlükçü bir parti var artık. Demokrasiden bahseden bir parti var. Ve halktan uzak değil, toplumdan uzak değil, toplumun bütün kesimlerine yakın bir siyasi partiye dönüştürdü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun belki de en büyük başarısı bu. E sonrasında altılı masayı bir araya getirdi. Bakın bu diğer siyasi parti liderlerinin hakkını yemek, onlara haksızlık yapmak değil. Ama sonuçta altılı masanın en güçlü, en köklü partisi C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu orada liderliğini konuşturdu. Diğer liderler de katıldılar. Hani belki biraz klişe olacak ama karşımızda o özlediğimiz mozaik belirdi sanki. Evet, Atatürkçüler var, laikler var, dindarlar var, milli görüşçüler var, milliyetçiler var, muhafazakarlar var. Toplumun birçok rengi var. Tamamı var diyemeyiz. Doğru konuşalım, tamamı yok ama olabilecek en geniş mutabakatı sağlamaya çalıştılar. İleride tahmin ediyorum ve ümit ediyorum, Türkiye'de herkesin, bütün siyasi görüşlerin, bütün düşüncelerin, bütün inançların rahat rahat, özgürce yaşanabildiği günler görürsek zaten böyle bir derdimiz olmayacak. Hepsinin bir arada olmasına falan gerek kalmayacak. Sadece gerektiğinde bir araya gelebilelim yeter. Herkesin kardeş olmasına, herkesin sürekli oturup kalkmasına gerek yok. Sadece birbirimize karşı saygımızı koruyalım. Kanunlar karşısında herkes eşit olsun. Hiç kimseye ayrımcılık yapılmasın. Herkes özgürce inancını, yaşam tarzını sürdürebilsin. Siyasi görüşünü ifade edebilsin, düşüncesini ifade edebilsin. Daha fazla bir şey istemiyoruz zaten. O yüzden şu an bir kırılmaya doğru gidiyoruz. Ve kurulan bu ittifak ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı Türkiye için hayırlı uğurlu olsun. Bakalım önümüzde nasıl günler var, neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Çok sancılı bir süreçten geçiyoruz, çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ve Türkiye'de on binlerce, yüz binlerce insan çok ağır şartlar altında yaşamaya çalışıyorlar şu anda. Yani tam anlamıyla hem maddi hem manevi büyük bir yıkımın altındayız. Büyük bir enkazın altındayız. Maalesef on binlerce insanımızı kaybettik ve maalesef şehirlerimiz yıkıldı. Adalet sistemimiz, eğitim sistemimiz, sağlık sistemimiz, neredeyse devletin bütün kurumları maalesef çok büyük hasar aldı. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi seçimi kazanırlarsa önlerinde düzeltmeleri gereken çok fazla iş var. Bu hem olumsuz bir durum hem de olumlu bir durum. Neden olumlu bir durum diyorum? Çünkü bütün aksaklıklar ortada. Bütün sorunlar ayyuka çıktı. Her şey o kadar belirgin ki gizlenen hiçbir şey yok. Türkiye'de sorunun ne olduğunu, düzeltilmesi gereken şeylerin ne olduğunu herkes görebiliyor. Dolayısıyla da yapacakları her iyi hamle, her doğru hamle anında sonuç verecek. Her şeyden önce insanlar psikolojik olarak bir şeylerin iyi gidebileceğine, güzel şeylerin de olabileceğine inanacaklar. Ve buna çok ihtiyacımız var hepimizin. Dün Türkiye nüfusunun çok büyük bir kısmı heyecanlandı, ümitlendi, mutlu oldu ve bir şeylerin yoluna girebileceğine dair içlerinde iyi hisler oluştu.
Ama bir yandan da endişeli bir şekilde bekliyoruz. Çünkü koltuğunu kaybetmek istemeyen bir Erdoğan'ın, seçim kaybetme riskiyle karşı karşıya olan bir sarayın neler yapabileceğine dair hepimizin endişeleri var. Haklı endişeleri var. Daha önce çünkü acı tecrübelerimiz var sevgili izleyenler. Hepimizin aklına bir yedi Haziran seçimi ve sonrası geliyor. Hepimizin aklına Erdoğan'a desteğin en aşağılara düştüğü on beş Temmuz öncesi ve sonrası geliyor. Dolayısıyla da hepimizin aklında soru işaretleri var. Bu konuda tecrübeli bir isim olan emekli büyükelçi Namık Tan bir uyarıda bulunmuş. Diyor ki devlet odaklı, siyaset üstü güçler çaresizlik içinde şiddete başvurabilir. Korkarak söylüyorum, hani ağzımdan yel alsın, aman olmasın, aman hepimiz haksız çıkalım. Kazasız belasız, hiçbir gerilim, hiçbir şiddet yaşanmadan seçimler yapılsın ve demokratik bir şekilde bir değişim olacaksa tamamen sakin bir şekilde olsun. Tamamen makul bir şekilde olsun. Erdoğan bizi yanıltsın. Erdoğan hakkındaki olumsuz fikirlerimiz ön yargı olarak kalsın ve biz haksız olalım. Ve bu sözleri söylediğimiz için, böyle tahminlerde bulunduğumuz için hepimiz özür dilemek zorunda kalalım. Ben gönülden özür dilerim. Eğer Erdoğan, eğer Erdoğan'ın çevresi, saray seçimlere kadar hiçbir sorun çıkarmazlarsa, seçimi kaybettiklerinde de son derece makul bir şekilde, son derece demokrat bir şekilde koltuktan inerlerse, sarayı terk ederlerse ben gönülden özür dilerim. Hepsinden şimdiden özür dilerim. Ama endişelerimiz var. Ama korkuyoruz. Çok hazırlıklı olmamız lazım, çok sakin olmamız lazım, çok sabırlı olmamız lazım. Dini kullanacaklar, dini değerleri kullanacaklar, milliyetçiliği kullanacaklar, ırkçılık yapacaklar, toplumun sinir uçlarına dokunacaklar, İnsanları galeyana getirmeye çalışacaklar. Ümit ediyorum inşallah bu söylediklerim, bu tahminlerimin tamamı boş çıkar. Tamamen yanılırım. O kadar çok istiyorum ki bu konuda yanılmayı. Eminim hepiniz de benimle aynı kanaattesinizdir. Böyle şeyler olmamasını diliyoruz. Çünkü yedi Haziran'dan sonra, yedi Haziran seçimlerinden sonra bir Kasım'a kadar Türkiye'de korkunç şeyler oldu. on beş Temmuz'da çok fazla insanımızı kaybettik. on beş Temmuz'dan sonra ülkenin rejimi değişti. Ülkede adalet sistemi tamamen çöktü. Her şey tek adama bağlandı ve bunların tamamını tetikleyen güç koltuğu kaybetme, saraydan çıkma, saltanatın yıkılma korkusuydu. O yüzden de şimdi toplumsal muhalefet böyle güzel bir rüzgar yakalamışken, böyle pozitif bir rüzgar yakalamışken birileri için bu büyük bir korku, büyük bir endişe anlamına geliyor olabilir. Seçimler yaklaştıkça neler yapabileceklerini hafta sonu Bursa'da gördük. Bursaspor, Amedspor maçında korkunç şeyler oldu. Maçlarda kavga çıkar mı? Çıkar. Taraftarlar galeyana gelir mi? Gelir, maalesef oluyor. Futbolcular birbiriyle kavga eder mi? Ediyorlar sevgili izleyenler. Dünyanın en iyi futbol liglerinde de bunlar oluyor. Holiganlar oluyor. Tamam ama burada sadece iki takımın rekabetinden ortaya çıkan bir kavga, bir kargaşa yoktu. Buradaki motivasyon ırkçılıktı. Buradaki motivasyon düşmanlıktı ve tribünlerde korkunç pankartlar açıldı. Türkiye'nin en karanlık dönemlerine ait, en karanlık dönemlerine dair semboller kullandılar. Türkiye'yi gömmek istedikleri bataklık tam da orasıydı işte. Ve Devlet Bahçeli yine kendisinden bekleneni yapıyor. Her zaman olduğu gibi en yanlış şeyi yapıyor. En korkunç şeyi yapıyor. En yapılmaması gereken şeyi yapıyor. Ve Bursaspor'u milli duruşundan dolayı tebrik ediyor. Ortada milli bir duruş yok. Ortada büyük bir kötülük var. Ve sevgili izleyenler, dünyadaki birçok ülke, dünyadaki birçok büyük devlet, dünyadaki birçok imparatorluk genelde kendisini milliyetçi olarak tanıtan şahıslar tarafından yıkılmıştır. O ülkeyi çok sevdiğini iddia eden, biz milliyetçiyiz diyen şahıslar tarafından o ülkelerin başına en büyük felaketler getirilmiştir. Çünkü kötülüklerini gizlemek için kılıf olarak kullanırlar milliyetçiliği. Çünkü kendi hırslarının, kendi kibirlerinin, kendi koltuk sevdalarının, kendi para sevdalarının ambalajıdır, kılıfıdır milliyetçilik, bayrak, şehitlik, din, dini semboller. Bunu kullanırlar sevgili izleyenler. Ve ırkçılık motivasyonlu birileri korkunç şeyler yapıyor ve Devlet Bahçeli köpürtüyor. Devlet Bahçeli ateşe benzin döküyor ve seçimler yaklaştıkça Devlet Bahçeli'nin o içindeki kötülüğü daha çok göreceğiz diye hepimizin bir endişesi var. Türkiye'nin zaten çok büyük problemleri vardı çözülmesi gereken, çok büyük sorunlarımız vardı çözmemiz gereken ve maalesef altı Şubat'taki deprem ve sonrasında çok daha büyük problemlerimiz ortaya çıktı. Devletin ne duruma düşürüldüğünü, devlet kurumlarının nasıl çürütüldüğünü hep beraber acı bir şekilde gördük, görmez olaydık. Depremden sonra öyle detaylar var, öyle görüntüler var, öyle fotoğraflar var, bakmaya yüreğimiz el vermiyor. Öyle haberler var, okumaya yüreğimiz el vermiyor, İçimiz parçalanıyor. Öyle dramlar var, öyle aileler dağıldı, öyle aileler yok oldu ki, öyle çocuklar, öyle masum çocuklar yetim kaldılar, öksüz kaldılar. Çok ağır yaralı insanlar var. Bizim mucize kurtuluş diye haberini görünce sevindiğimiz insanlar var. Öyle ağır yaralı şekilde çıkarılıyorlar ki enkazlardan. İnsanın içi paramparça oluyor. Ve depremden sonra ilk iki gün, ilk üç gün o kötülükler, o geç kalmalar, o sorumluluğunu yerine getirmeyenler. Ahmet Şık mecliste gündeme getirmiş. Deprem sırasında Antakya'daki özel defne hastanesi yoğun bakımında bulunan biri bebek on dört hastanın ölüme terk edildiği iddialarını meclise taşımış. Bu iddiaların görüntüleri de var sevgili izleyenler. Bilmiyorum gördünüz mü? Ben burada sizinle paylaşamayacağım o görüntüleri. Çünkü ben bakamadım yani benim bakamadığım, bakmaya dayanamadığım fotoğrafı ya da videoyu sırf ilgi çekici bir şey olsun diye sizle paylaşacak halim yok. Ama bu büyük facianın detaylarından birisi. Detay dediğimiz şey insan hayatı. Detay dediğimiz şeyin içinde insanların hayatları var. Bebeklerin hayatları var. Korkunç şeyler yaşanmış sevgili izleyenler. Ve biz bunların birçoğunu daha duymadık bile. Deprem bölgesinde depremi yaşayan ya da oraya giden, orayı ziyaret eden, yardıma giden insanlarla konuştuğumda hepsinin ortak söylediği cümle şu. Bura anlatıldığı gibi değil. Televizyondan anlayamazsınız. İnternetten, Twitter'dan gördüğünüzde anlayamazsınız diyor. Herkes aynı şeyi söylüyor sevgili izleyenler. Biz uzaktan sadece o acıyı hissediyoruz. Korkunç şeyler yaşanmış ve hala enkazların altında insanlar var. Hala insanlar yakınlarının cenazesine ulaşamadılar. Hala mezar yeri olmayan insanlar var ve maalesef Mezar yeri olamayacak insanlar var. Çok hızlı sarılması gereken yaralar var. Çok hızlı bir şekilde gidip omuz omuza verilmesi gereken durumlar var. Bunlar öyle yara bandıyla sarılarak, sargı beziyle sarılarak geçebilecek yaralar değil. Bunlar ağrı kesicilerin kesebileceği ağrılar değil. Çok büyük ağrılar, çok büyük sancılar var ve ömür boyu devam edecek. Depremin üzerinden bir ay geçti. Hala vatandaşlarımız çadır, çadır diye feryat ediyor. altı Şubat depremlerinden en ağır etkilenen illerden Hatay'ın Samandağ ilçesinde barınma sorunu devam ediyor. Samandağ Belediye Başkanı Refik Er Yılmaz yeniden yardım çağrısı yaptı. Bir ay geçti sevgili izleyenler ve gerçekten çadır eksiği olan yerler var. Daha dün konuştuk bakın, dokuz aile bir araya gelmişler, paralarını ne, neyi var neyi yoksa birleştirmişler ve bir konteyner bulmuşlar. Nasıl buldularsa. Kızılay'ın çadır satması, yani bunun artık zaten konuşulabilecek bir şeyi yok. Bu rezaletler bitmeyecek. Kızılay'la alakalı daha bir sürü rezalet ortaya çıkıyor. Sadece çadır satmamış, yemek satmış, gıda satmış, konserve satmış. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi çadır almak istemiş Kızılay'dan. Kızılay başka bir dükkana yönlendirmiş. O dükkanın sahibi de A K P'li bir yönetici çıkıyor sevgili izleyenler. Yani nereden tutsak elimizde kalıyor. Feci bir durum var. Bir şekilde insanların barınma sorununun çözülmesi gerekiyor. Ama diğer taraftan şimdi seçim yaklaşıyor. Acilen oy oranlarını artırmaları gerekiyor. Bu yüzden sorumsuzca inşaat yapmaya başlıyorlar. Dozerleri, iş makinelerini çalıştırıyorlar. Hemen inşaata başlıyorlar. Canavar gibi bir hisle. Bir dakika durun. Hala depremler oluyor. Hala sarsılıyor yer. Daha bugün Kayseri'de yine depremler oldu. Aceleniz ne? Bir sakin olun. Evet, barınma sorunu var ama bunun çok akıllı bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Bunun bilimle, mantıkla çözülmesi gerekiyor. Bunun uzmanları tarafından değerlendirilip, karar verilip, planının yapılıp çok akıllı, çok mantıklı bir şekilde, planlı bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Yoksa siz sorun çözüyoruz derken o sorunları daha da büyütebilirsiniz ki daha önce yaptınız bunları. Hiçbir akıllanma belirtisi yok, hiçbir ders alma emaresi yok sevgili izleyenler. Yine dere yataklarına evler yapılıyor, yine fay hatlarının üzerine binalar yapılıyor, yine ormanlar katlediliyor. Depremin üzerinden bir ay geçmiş ve şimdi İstanbul'un akciğeri olan ormanlar başta olmak üzere yapılaşma izni verilmeyen tüm özel ormanların imara açılması için yasa teklifi sunuldu mecliste. İşte diyorlar ya bir buçuk milyon bina var, bunları taşıyacağız. Nereye taşıyacaksınız? İstanbul'da bir buçuk milyon binayı taşıyacak neresi var? Yapılaşmaya uygun neresi var? Ormanlar var değil mi? Zaten biliyorsunuz şehrin içinde askeriyeye ait yerler vardı. Yani orman olarak kalan bir tek oralar vardı İstanbul'da. Oraları on beş Temmuz'dan sonra Allah'ın lütfunu kullanarak imara açtılar. Ormanları katlettiler. Şimdi aynı hırsla devam ediyorlar sevgili izleyenler. Bu hırsın iki sebebi var. Bir, gözleri doymuyor. Daha çok para, daha çok kazanç, daha çok rant.
İki, seçim geliyor. Seçim gelirken bir şeyler yapıyormuş gibi görünüp birilerinin ağzına bir parmak bal çalıp o şekilde oy satın almaya çalışacaklar. yirmi yıldır, yirmi bir yıldır yeterince rant elde ettik diyen yok. Gözü doyan yok. Aç gözlü bir şekilde saldırmaya devam ediyorlar. Güç ellerinde olduğu son güne kadar da böyle devam edeceklerini hepimiz biliyoruz sevgili izleyenler. O yüzden Türkiye'nin en kısa sürede bu zihniyetten kurtulması gerekiyor. Bu açgözlülükten kurtulması gerekiyor. Ondan sonrası tamamen akılla, bilimle ve adaletle devam etmek zorunda. Akla, bilime ve adalete ihtiyacımız var. Çok acil.